İlk haftasına da geçiş yaptık. Aralık ayının ilk haftasında Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Başak Burcu kadınları ve erkekleri, Aralık ayının ilk haftasındaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan iletişiminiz, bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizde herhangi bir durumla karşılaşacak mısınız? Bu haftanız nasıl geçecek? Hep birlikte bakalım kartlarım nasıl mesaj verecek? Görelim neler yaşayacak Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri. Sevgili Başak Burcu kadınları, Aralık ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz başta olmak üzere farkındalıklarında olması gereken bir durum var ise Aralık ayının ilk haftasında Başak Burcu kadınları için kartlarımdan bana bunu söylemelerini ve göstermelerini rica ediyorum. Başak Burcu kadınları Aralık ayının ilk haftasında. Aşk hayatı önemli tabii, değil mi? Ay, çok kart açıldı, bir saniye. Başak Burcu kadınları Aralık ayının ilk haftası. Harika. Şimdi ilişkinizle ilgili bazı harcamalar mı yaptınız? İlişkinizle ilgili bazı güvenip erkek arkadaşınıza ya da eşinize bir takım tutarlı davrandığınız ya da çekinmede kaldığınız bir zaman sürecinde hayatınızda bulunan adama güvenerek bir bütçeyi erkek arkadaşınıza mı verdiniz? Bir paradan bahsediyor kartlar. Ama bu paranın bir erkeğe verilmesiyle ilgili bir daha önce bunu tutumlu davranmışsınız, hayır olmaz demişsiniz, yapmam demişsiniz, almayalım demişsiniz. Ama bu parayı bir şekilde bu adama vermişsiniz ve bu adam sizin aralığın ilk haftasında hatta ve hatta daha sonra bu adamdan parayı alamazsak, kurtaramazsak, zarara girdiysek ya zarar edersek gibi tartışmalı ortamlar da yaratmışsınız. Tartışmalı ortamlardan ve çekinmeli olduğunuz bu tedirgin olduğunuz bu zaman süreci aralığın ilk haftası itibariyle kendini romantik dakikalara bırakıyormuş Sayın Başak Burcu kadınları. O kadar korktuğunuz gibi ya da o kadar tartışma ortamı yaratılacak kadar büyütülecek bir zaman dilimleri yokmuş.
Erkek arkadaşınız, sizin onu tanıyorsunuz, o da sizi tanıyor. Birbirinize karşı bir güven beslemişsiniz ve bu güven mertebesiyle birlikte siz ona bir bütçe, bir zaman, bir kendinizden ödün vererek onunla bir paylaşım alanı yaratmışsınız ve bu paylaşım alanında zarara girme korkusuyla birlikte birbirinize belki de kötü cümleler sarf etmiş bir zaman süreci geçirdiyseniz ya da geçirmiş Başak Burcu kadınları var ise bunun tamirini sağlayacak bir aralığın ilk haftası sizi bekliyor. Çünkü aralığın ilk haftasında sizin artık bir takım olayları daha yakından analiz etmeniz, daha çok gözlemlemeniz ve olayların sonuca bağlanmasıyla birlikte nasıl hareket edeceğiniz hususunda o kavga ettiğiniz durumun artık kabullenişiyle birlikte, yönlenmesiyle birlikte ve o adamın hayatınızdan çıkmamasıyla birlikte, sizin yanınıza destek olmasıyla birlikte, sizden aldığını size tekrar geri vermesiyle birlikte, sizin duygularınıza karşı cevap vermesiyle birlikte hayatınızda daha farklı bir zaman sürecine geçiş yapıyorsunuz. Hani kuşkulandığınız o sürecin yerini daha sakin bir zaman bekliyor. Daha sakin bir Aralık ayının ilk haftası sizi bekliyor. Daha duygularınızdan emin olan, daha duygularınızı netlik kazandırılan ve bu netlikle birlikte vermiş olduğunuz zamanın, paranın ve mülkiyetiniz var ise, bunun verildiği bir zaman aralığı var ise bu zaman aralığı artık bitiyor. Artık bağlantılarınız tamamen ticarete dökülüyor sanki bu hafta. Bu hafta artık ticaret yapmak hususunda bir girişime geçiyorsunuz ya da ticaretinizi sonlandırarak kendi huzur ve mabetinize geçiş yaptığınız bir zaman süreci bekliyor size. Belki böyle emekli gibi bir pozisyona geçmek, artık kariyer yaşantısını bırakarak kendi aşk hayatınıza dönüş yapmak, artık hiçbir işle uğraşmak istememek, verdiğinizi geri alarak kendi kabuğunuza çekilmek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmış Sayın Başak Burcu kadınları. Ve Başak Burcu kadınları aslında siz soru soruyorsunuz Kafanızda tasarlıyorsunuz ama o sorunun cevabı zaten sizin yaşam hayatınızda var. Siz bir takım ya şey derler ya böyle, acaba beni seviyor mu? Acaba parayı geri alabilecek miyim? Acaba bu işe girebilecek miyim? Acaba şöyle olacak mı, böyle olacak mı? Zaten bu adam eğer seni seviyorsa senin yanında, seninle birlikte. Bunun hani niçin sorusunu soruyorsun ki kendine? Acaba kazanacak mıyım? Acaba daha ileriye gidecek miyim? Çalışırsan tabii ki gideceksin. Tabii ki şu an para kazanıyorsan bu paranın da devamlılığı gelecek. Bu sürecin devamı gelecek. Neden bu kadar kendi kendine kuşkulandın? Neden bu kadar kendi kendine köpürdün, bağırdın ki? Bunların daha sakinleşeceği bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Artık yaşadığınız olayların farkında, yani o soru işaretleri artık bir şeyleri görerek, yaşayarak, hissederek, o duygu yoğunluklarını analiz ederek daha çok netlik kazanıyor ve bu netlik kazanma sürecinde sizin daha huzurlu bir zaman süreciniz aralığın ilk haftası itibariyle başlamış Sayın Başak Burcu kadınları. Artık çünkü başka bir insanın sizi kandırıp kandırmayacağının analizini de yapabiliyorsunuz bu hafta. Bu hafta birazcık farkındalıklarınız yüksek. Karşınızdaki ya da muhatap olduğunuz insan sizi kandırıyor mu? Sizinle vakit mi geçiriyor? Ya bunu artık böyle analiz etmek ya da bekleme sürecinden çıkmış olaylar. Zaten bu zamana kadar beklenmişse evet kandırıyor yani sizi. Ve siz bu olayla ilgili karşınızdaki insanlara diyorsunuz ki sen bu zamana kadar beni beklettin. Bu zamana kadar hala beni oyalıyorsun. Bu zamana kadar söz vermişliklerin var. Ve bu söz vermişliklerin yerine gelmiyor. Ve ben hala kendi kendime acabalarla savruluyorum. Bu acabaların, kavgaların, şunların bunların yerine muhatap olduğunuz kişiyle artık bu hafta sanki böyle Başak Burcu kadının dile geliyor ve dile geldiği farkındalıklarıyla birlikte bunları masaya yatırıp teker teker konuşuyorsunuz. Bazı soru işaretlerinin cevaplarını bu hafta muhatap olduğunuz kişilerden alıyorsunuz ve kalbinizdeki, ruhunuzdaki o soru işaretleri artık bir takım netliklere kazanıyor. Bu netlikler doğrultusunda da hareketiniz ve hayatınızı şekillendirmeniz, yönlendirmeniz bu şekilde oluyor. Ve siz bu hafta bu yakın geçmiş değil, lise, ortaokul, çocukluk yılları ya da kuzeniniz, yeğeniniz, akrabanızla ilgili tanıdığınız, net tanıdığınız bir insanla bir iş bağlantısının içinde olabiliyorsunuz bu hafta. Sanki onunla bir işe başlamak, bu kişi, saydığım kişilerle bir işe başlamak ya da bir iş toplantısına gidip bir iş almak ya veya bir projeniz var. Bu projenizi güvendiğiniz bir insanla hayata geçirmek ya da problemli olan bir zaman süreciniz var ise bu çok tanıdığınız, emin olduğunuz bu kişiden destek alarak çözmek eylemleri içerisinde olmak istediğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Eğer ki yakın zamanda tanıdığınız bir adam ya da kişi ya da bir kadından bir cevap beklemek ya da onların size yardımcı olmasını beklemek gibi bir enerji içerisinde olmamanızı rica ederim. Bu sizin çıkmazda olduğunuz, tedirginlik yaşadığınız ya da işinden çıkamadığınız bir durum var ise bu geçmiş zamandaki insanlarla hallolacak bir şeymiş. Tanıdığınız, emin olduğunuz, bildiğiniz, oturup konuştuğunuz, ailesini tanıdığınız, çevresini tanıdığınız insanlarla çözüm odağına varabilirmişsiniz. Daha yeni tanıdığınız insanlara güvenerek sırf duygularınızı yoğunlaştırıyor diyerek sizi bir yerlere getirecek ya da bir şeyler yapacak zihniyetinden sıyrılmanız gerekiyormuş. Sayın Başak Burcu kadınları, bilginiz olsun. Der kartlar Başak Burcu kadınları için. Daha önce güvendim ama güvenimi sarstılar. Bak bu yeni tanıştığım insan ne kadar iyi davranıyor, ne kadar güzel cümleler kullanıyor ya da bana yardımcı olacak hususunda güven teşkil etmek için sizinle aynı frekansta olabilir. Fakat bu sizin çok uzun vadeli bir durumunuzu karşılamıyor bu yeni insanlar. Ne varsa eskide derler ya, böyle eskiden muhatap olduğunuz insanlardan daha çok destek alacağınız bir zaman süreci sizi bekliyor. Sayın Başak Burcu kadınları, bilginiz olsun. Aralık ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Başak Burcu erkeklerine. Bakalım Başak Burcu erkekleri. Aralık ayının ilk haftasına geçiş yaptık. Aralık ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizdeki farkındalıklarında olmanız gereken bir durum var ise, bir mesajınız var ise Başak Burcu erkekleri için bunu bana iletmelerini rica ediyorum. Başak Burcu erkekleri Aralık ayının ilk haftası.
Ay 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 ay. Pişmanlıklar denizinde kaybolmak zannedersem Başak Burcu erkekleri için bu hafta gerçekten söylenmesi gereken bir durum. Neden keşkelerinizle yoğruluyorsunuz bu kadar? Keşkeler, keşke şöyle yapsaydım, keşke şunu deseydim, keşke bunu alsaydım, keşke şuraya gitseydim, keşke gitmeseydim, keşke almasaydım, keşke tanışmasaydım, keşke, keşke, keşke vesaire vesaire. Bir sürü keşkeler var. Şimdi keşkem keşkem diye başlarmışız. Şimdi Sayın Başak Burcu erkekleri, bu hafta etrafınızdaki insanların etkileşimlerinden kaynaklanan stresli zamanlar maalesef ki sizin keşkelerinize sebebiyet verecek ortamlar yaratacak. İnsanlar o kadar stresli, o kadar yoğun, o kadar böyle enerjiler, birisi oradan başlıyor, birisi bitiriyor, birisi kavga ediyor, birisi ağlıyor, birisi vefat etmiş falan filan derken sizin <clears throat> bazı insanları tanıdığınızla ilgili olan durumlarda keşkeleriniz çoğalıyor. Keşke tanımasaydım, iyi ki tanımışım. İyi ki tanımışım değil, hep keşke. Eksik olan bir durumdan bahsediliyor. Keşkelerin daha yoğun olduğu, keşke hiç tanımasaydım seni, hiç başlamasaydım, hiç gitmeseydim, hiç bulaşmasaydım dediğiniz bir durumlar var bu hafta. Aralığın ilk haftasında ve aralığın ilk haftasında der ki Başak Burcu erkeklerine kartlar. Sevgili Başak Burcu erkekleri, etrafınızdaki insanların çalışma alanları ya da sizin çalışma alanınız var ya da yok. Ama bir enerjidesiniz, dünyanın içerisindesiniz, bir evrenin içindeki enerjinin içerisinde konumlanmış, gerek hareket halinde gerek hareket halinde değilsiniz. Ama bir durumda tüketici vasfındasınız. Öyle ya da böyle tüketiyorsunuz. Ve tükettiğiniz noktalarda sizin tabii ki bedensel olarak da yaşınız da tükeniyor. Her gün ömrümüzden birer sayfa birer sayfa gidiyor. Tamam, bunda da bir şey yok. Fakat sizin bazı durumlarda çok fazla iç dünyanıza dönerek eleştiri yaptığınız duygu yoğunluklarınızın bu hafta itibariyle artış göstermesi söz konusu. Bazı pişmanlıklarınızın gündeme gelmesiyle ya keşke yapılmasaydı ya da Ya şimdi bir dakika, şimdi bir dakika. Ben kartlarıma şöyle bir şey söyleyeceğim. Olmuşla ölmüşün önüne geçilmez. Bunu bir kere Başak Burcu erkekleri kabul etsin. Olmuşsa olmuştur, ölmüşse ölmüştür. Bu yüzden keşkeleri bir tarafa bırakmanız gereken bir süreç. Neden keşkeleri bir yere bırakmanız gereken süreç? Sevgili Başak Burcu erkekleri, duygu yoğunluğunuz içerisinde kendi iç dünyanıza dönebileceğiniz, kendi duygularınızın ruhaniyetiyle birlikte karamsar bir enerjiyle, hani böyle yağmur yağacağı zaman bulutlar birikir birikir ve o biriken bulutların enerjisi sizi ya uykuya teşekkül eder ya da böyle ağlamak gibi böyle içiniz böyle ağlayacak gibi olur ya da böyle üzerinize yorgunluk çöker ya da çok sinirli olursunuz. O eksi artı enerjiler birbirine girer ve o yağmurun gelişine kadar siz böyle duygularınız allak bullak olur. Hani dersiniz depresyondayım, psikolojim bozuldu ve sizin böyle hani sanki böyle eksiyle artı enerjiler birbirine girmiş ve siz bu eksi ve artı enerjilerde ki o yağmur yağacak zamanın tam böyle artık uç noktasında kendi kendinize iç hesaplaşmalarınızın yoğun yaşanacağı bir zaman sürecine geçmişsiniz. Aralığın ilk haftasında Başak Burcu erkekleri kendi iç dünyasındaki hesaplaşmalarıyla birlikte sanki ne yaptım, ne ettim, ne yapacağım, nasıl davranmam gerektiği hususunda keşkelerden bahsediyorum ya. O keşke sürecinizin hani böyle kendi iç dünyanızda psikolojik olarak daha fazla yoğunluk kazanabileceği aralığın ilk haftasına geçiş yapmışsınız. Ama kartlar Başak Burcu erkeklerine der ki ya bırak bu geçmişleri. Olmuşsa olmuş, ölmüşse ölmüş, girmişse girmiş, çıkmışsa çıkmış, batmışsa batmış. Sen kendi yaşam statünü biliyorsun. Ne yapacağını biliyorsun. Konumlanmanı biliyorsun. Nereye başvuracağını biliyorsun. Kendi iç dünyana neden kapanıyorsun? Neden iç dünyana kendi kendine münakaşa içerisindesin? Neden yargılıyorsun? Neden kendini yargılıyorsun, başkalarını yargılıyorsun, onu bunu yargılıyorsun? Bir dur de diyor. Aralığın ilk haftasında özellikle Sayın Başak Burcu erkekleri kendi iç dünyanızda kapanma durumlarınız çok fazla yoğunlaşabilirmiş. Bu yoğunluğundan da bir an önce hani çıkıp normal enerji boyutuna dönmeniz için kendi kendinize hayata karşı motive etmeniz çok önemli.
Her şey kabuliyet safhanız çok önemli. Kabuliyet etmez iseniz iç dünyanızdaki psikolojik duygu yoğunluklarınız, iç dünyanızdaki muhasebeniz, savaşınız ve hayata karşı tutumunuzdaki bu psikolojik boyut daha farklı boyutlara taşınabilirmiş. Bu yüzden bir an önce hemen toparlanıp sertifikalarınıza bakın, aldığınız eğitimlere bakın. Eğer böyle bir keşkelerle yoğrulduğunuz bir süreç var ise, keşke gitmeseydim, şöyle olsaydı, böyle olsaydı, hemen kendi tabii ki enerjinizi toparlayarak durumu hakimiyet altına almaya çalışın. Çocuk gibi küsüp ortamı terk etmek yerine daha olgun davranmanızı tavsiye eder kartlar. Biraz daha olgun bakarak, olgun düşünerek, artı enerjiler vererek, hayata kendinizi motive ederek, başka insanları da hayata karşı artı enerjiler yükleyerek eğer bu haftayı geçirebilir iseniz bu pişmanlıklar olan durumu atlatacak mısınız? Keşke olan durumlar, yapılmaması gereken ve yaptığınız bir durum var ise bu durumu toparlamak için biraz daha motivasyonunuzu yüksek tutmanız gerekliymiş. Hemen böyle yelkenleri bırakıp da hayattan vazgeçmek ya da kendi iç dünyanıza bürünerek üzüntü ya da keder ya da bir travmatik bir durum yaşar iseniz bu travmatik olan durumu kabullenerek hemen çözüm odaklı arayışlar içerisine geçmeniz veya kendinizi buna karşı motive ederek artı enerjileri kendi bünyenize almanız gereken bir süreç. Umarım anlatabilmişimdir. Bu hafta Başak Burcu erkeklerinin de bir kaybı var. Kayıptan zaten siz keşke diyorsunuz. O yüzden böyle keşke keşke diyorum da. Hani ne keşkesi buysa bir kayıp, bir şeylerinizin kaybolması. Yani bu hırsızlık, çalınma falan değil. Ya birisinin, ya bir kayıp var. Bir kart açsam mı ki? Bir yerlerden uzaklaşmak gibi. Bir memleketten başka bir memlekete geçerek bir özlem kaybı. Bir yerleri özlemek, bir yerlere gidememek. Keşke gitseydim demek. Öyle bir şeyler var Başak Burcu erkeklerinde.
Pişman olduğunuz bazı durumlar var. Bu hafta bunlar yani yoksa bile bu hafta sanki farklı enerjilerden size gelecek bir enerjiyle birlikte pişman olacağınız bir durumdan bahsediyor kartlar Başak Burcu erkekleri için. Unuttuğunuz bir şey de var yani. Hayata karşı yapmanız gereken askıya alınmış ya da farkında olmadığınız, unuttuğunuz bir durum var hayatta. Evlenmeyi mi unuttunuz? Çocuk yapmayı mı unuttunuz? Aile kurmayı mı unuttunuz? Unutulmuşluklar var. Unuttuğunuz bir şeyin tamamlanması için keşke zamanında yapsaydım dediğiniz bir olayla bu hafta kendi iç dünyanıza döneceğiniz ve kendinizi yorgun enerjiye sarf edebileceğiniz bir zaman süreci var. Bu zaman sürecinde de direkt yaptım ya da yapmadım gibi böyle kendi kendinizi direkt bulunduğunuz enerjiye motive etmeniz gerekliymiş Sayın Başak Burcu erkekleri. Sizi unutan bir arkadaşınız mı var? Doğum gününüz mü? Doğum günü aslında değil Başak Burcu. Yani sizin böyle mutlu olacağınız bir durumu farklı insanların unutmasıyla size verilebilecek bir üzgün bir enerjiyle sanki duygularınız mı tartılacak bu hafta? Biraz böyle hani haberiniz olsun. Biraz böyle duygularınızın harekete geçmesi için ya da duygularınızı daha farklı şekillendirmek için aralığın ilk haftasında başka insanlar ailelerine bir mutluluk yaşatmıştır. Ama siz bunu hiçbir zaman ailenize yaşatmamışsınızdır. Aa, keşke ben de yaşatsaydım dediğiniz bazı duygu yoğunlukları. Hani böyle sizin böyle duygularınızın vurulabileceği, sizin ruhunuzu sıkacak ya da ay, sizi sizinle bırakarak duygu muhasebesi, yani duygu nasıl diyeyim ya? Sizin inancınız, maneviyatınız ve yaptıklarınızla baş başa kalınabilecek bir zaman sürecinden bahsediliyor. Yani okuduğunuz, bildiğiniz ayetler bütününce Doğru olanı biliyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Daha sonradan da diyorsunuz ki ya keşke yardım etseydim. Keşke 3-5 verseydim para ya da keşke istediğinin belli bir bütçesini verseydim ya da keşke yol parasını bari ben verseydim ya da keşke elektriğini suyunu ben ödeseydim gibi. Hani böyle bir keşkeler var. Bunlarla böyle hani ya da keşke arasaydım, keşke sorsaydım gibi. Böyle yani böyle bir süreçten geçecekmişsiniz. Bu süreçte de tabii ki sizin maneviyatınızla, ilahi maneviyatınız ve doğru karar ve yanlış karar hususunda ki alacağınız kararlar önemli. Hani keşkelere daha önce kaldığınız sürecin başka bir boyutunun yaşanmasıyla ilgili zaman aralığı, farklı bir boyutu. Öyle bir zamandasınız Başak Burcu erkekleri. Bilginiz olsun. Umarım açıklayıcı olmuşsundur. Şimdi daha çok böyle kartlara yoğunlaştıkça, daha böyle yorumlamalar geldikçe bunlar yani geçmiş yaşantınızdaki zaman aralıklarında keşke yapsaydım dediğiniz bir durum var ise bu hafta farklı bir enerjiyle keşke kalmamak için farkındalığınızın olması gerekiyormuş. Bilginiz olsun. Hani keşke yardım etseydim, keşke arasaydım, keşke gitseydim, keşke ben de destek olsaydım, keşke onlarla birlikte ben de onlar hani bir eğitim sürecine geçiyorlarsa, kayıt yaptırıyorlarsa, size de demişlerse kayıt yaptır, gel yaptır, sen de bizimle başvur ve siz başvurmadıysanız sonra keşkeye kaldıysanız bu hafta farklı bir boyuttasınız. Bu hafta da farklı bir keşkeye kalmamanız için farkındalığınızı yüksek tutun. Kendi kendinizi motive edin. Kendi enerjinizi yüksek tutun. Duygu yoğunluğunuzu kavrulup da o fırsatları ya da daha önce yaşadığınız keşkeleri yaşamamanız için farkındalığınızın yüksek olması gerekiyormuş. Sayın Başak Burcu erkekleri, umarım açıklayıcı ve netlik kazanmıştır durum. Aralık ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.